1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 243 Cem Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Cevapları. Cem Yayınları sayfa 243 Hazırlık Çalışması 1. Eleştirmen, bir eseri eleştirirken eserin yazıldığı dönemin koşullarını, özelliklerini, tarihini vb bilmelidir. Sizce bunun nedeni ne olabilir? Açıklayınız. Cevap, eserler, yazıldıkları dönemin aynası gibidir. O dönemin gerçekliği içinde neler varsa esere bir şekilde yansıyacaktır. Örneğin Tanzimat romanlarında niçin yanlış batılılaşan tipler, kölelik cariyelik konuşları işlenmiş diye olumsuz bir tavır içine girmemek gerekir. Çünkü bunlar, o dönemin birer gerçeğidir. Yine Servet-i Fünun şairleri neden hep bireysel temaları işlemişlerdir? Bunun nedenini bilmeden o dönem eserlerini eleştirmek, o eserlere bir haksızlık olacaktır. İkinci eleştirmen, sadece edebi eserleri mi eleştirir veya eleştirdiği başka sanat dalları var mıdır? Bunlar hangileri olabilir? Sözlü olarak ifade ediniz. Cevap, sadece edebi eserler eleştirilmez. Her sanat dalına ait her eser eleştirilebilir. Zaten eleştiri, zaman içinde sinema eleştirisi, tiyatro eleştirisi, resim eleştirisi gibi branşlaşmaya da gitmiştir ve yalnız bu alanlarda eleştiri yazısı yazan eleştirmenler ortaya çıkmıştır. 1. Sınıf Cem Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 243 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.